Dinin zikirciler diye bir bölümü olmaz. Dinin cihatçılar diye bir bölümü olmaz. Çünkü cihat bu dinin bir parçası olduğu gibi zikir de bu dinin bir parçasıdır. Siz ikisini birbirinden ayıramazsınız. Cihadı kabul etmekle beraber zikri, zikri kabul etmekle beraber cihadı kabul etmek zorundasınız.
يا شبابا قد أنابا وإلى الله استجابا، إن من يرجو الثواب لا يبالي بالصعاب. في سبيل الله نمضي نبتغي رفع اللواء فليعد.
Mesela Yahudi ve Hristiyanların yaptığı gibi dinin bir bölümünü alıp herkes kendisinde olan parçayla sevinmesi, mutlu olması onların bir helak sebebiydi. Bugün de bu dini kabul edenler, bu dine inananlar, bu dinin kendi isteklerine göre bir bölümünü alıp bir bölümünü bırakma lüksüne sahip değiller. Yani bugün eğer şu falanlar cihatçılar, falanlar sofilerdir, falanlar işte şunlardır diye dinin bir bölümüyle vasfedip de onları bir karaya koyuyorsak bu ciddi bir problem demektir. Yani dinin zikirciler diye bir bölümü olmaz. Dinin cihatçılar diye bir bölümü olmaz. Çünkü cihat bu dinin bir parçası olduğu gibi zikir de bu dinin bir parçasıdır. Siz ikisini birbirinden ayıramazsınız. Cihadı kabul etmekle beraber zikri, zikri kabul etmekle beraber cihadı kabul etmek zorundasınız. İkisini birbirinden ayırdığınız zaman helak olmanın yolunda at koşturur gibi ilerliyorsunuz demektir. Bu sebeple biz dini bir bölümüyle, bir parçasıyla kabul etme gibi bir lüksümüz yoktur. Dini tamamıyla kabul etmek durumundayız. O zaman bir grup da çıksın, namazcılar diye bir grup olsun, doğru mu? Böyle bir şey kabul edilebilir mi? Onlar namazda ilerlesinler ama zekatta vermesinler. Bir grup da çıksın, zengin olsun onlar. Onlar da namazları pek fazla kılmayan ama zekatta öne çıkmış zekatçılar olsunlar. Böyle bir şey olabilir mi? Yani bu ne kadar e, absürt bir şeyse, bu ne kadar tuhaf ve garip bir şeyse, dinin bir bölümünde yani öne çıkıp diğer bölümünü boşa almak da bu denli kerih bir durumdur. Tabii ben yani biraz önce örnekte vermiş olduğum cümle içerisinde bunlar böyledir manasında böyle bir şey kullanmadım. Yani kastım, siz dinin bir bölümünü alıp bir bölümünü reddedemezsiniz. Dini bir bütün olarak kabul etmek zorundasınız.
يا شبابا قد أنابا وإلى الله استجابا، إن من يرجو الثواب لا يبالي بالصعاب.